Ana anam kendimi kaybettim kendimi. Heh tamam buradayız, tamam. Tamam buradayız, bak bak gördün mü? Yo. Oğlum biz neredeyiz? Gel. Yırmaktan gel yırmaktan, ne yapıyorsun? O yırmakta. <laughs> Dorseye saldırıyor. Hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün E T S iki Multiplayer Promods'tayız ve Kirkenes madene doğru gideceğiz. Arkadaşlar aracımız Mercedes. Arkadaşlar çok şık ve gerçekçi bir araç olduğunu söyleyebilirim. Arkada ise yirmi tonluk elmalarımız var ve araç dört yüz on beygir. Yani bu videoda biz nane yedik ya. Buraya da sağ olsun arkadaşlar gelmiş. Hepsine de selam olsun. İmdat T V'de yazıyor. Buradan İmdat T V Yüksel'e de selamlar. Ben arkadaşlara yazayım, sonra yola çıkalım ya. Evet ben arkadaşlara yazdım. Yavaştan yola çıkacağız abi. Hepsine de teker teker selamlar olsun. Gerçekten çok güzel bir şekilde gideceğimizi ben düşünüyorum. Şuradan gelen giden var mı? Yok. Hemen ben de Tevfik'in peşine takılayım abi. Yavaştan çıkalım. Dediğim gibi araç bayağı tonajlı. Hani beygirimiz de düşük. Hani ne yapacağız bilmiyorum. Hani bayağı bir sıkıntı yaşayacağız gibi. Hayırlısı olsun. Yapacak bir şeyimiz yok ya. Ben bu araca Axor demek istiyorum ya. Hani oyunda zaten Mercedes New Actros var. Hani bu da Actros diye geçiyor da hani M P üç kabin olduğu için, yani Axor'a benzediği için ben bu araca Axor demek istiyorum ya. Onun için Axor'la maden yolculuğumuz devam ediyor. Arkadaki dorse Kron'un tenteli dorsesi. Hani arkada da yirmi tonluk bir elma yükümüz var. Hani dört yüz on beygir. Hani birazcık zorlanacağız gibi. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Kar modunu falan da kaldırdım. Çünkü gerçekten grafikler pek hoşuma gitmiyordu. Hani hoşuma gitmediği için de kar modunu falan devre dışı bıraktım. Hani bu videoda bayağı zorlanacağız. Hani aracın sesinden bayağı doyacaksınız. Onu da söylemiş olayım. Hani çünkü araç bağıracak. Hani yokuşlarda zorlanacağız. Arkadaşlar önüme aldım ki çünkü hani yokuşta çıkamayınca <laughs> sıkıntı olmasın diye. Hani onlar da bekletmeyeyim diye. Onlar basar gider, ben de peşlerinden jete kalkmaya çalışacağım. Bakalım ne olacak. Bu şekilde isimlerimiz açık. Devam ediyoruz abi. Hani sağ olsunlar, gördüler, tanıdılar, geldiler. Hani chatten de konuştuk. Hepsine tekrardan teşekkür ederim. Böyle güzel bir ufak konvoy şeklinde yolculuğumuz devam ediyor abi. Bu şekilde şuradan güzelce bir dönelim. Kankam sen biraz yavaşladın ama <laughs> beni biraz korkuttun ama neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, devam ediyoruz. Onların da aracı çok güzel ya. Araçları Range değil. Arkada hafriyat var. Bir tane de Volvo'lu var önümüzde. Bu adam burada uyuyor galiba. Uyusun tamam. Uyumaktan zarar gelmez. Öndekiler tanış ya, sıkıntı yok. Böyle tıngır mıngır tıngır mıngır gideriz. Evet, birazcık yavaşladılar beni beklemek adına. Valla bu videoyu zaten izlersiniz. Gerçekten araç yemeyecek. Bilmiyorum ne yapacağız. Hani sizi de yavaşlatmak istemem. Hani dört yüz on beygirlik bayağı gerçekçi bir araç. Hani dorse uyumu olsun, araç olsun, bayağı gerçekçi ve şık bir araç. Abi ileride bayağı bir kalabalıklık var. Şu an ben bunu seziyorum. Hani isimleri de kapatmadım, arkadaşların ismi gözüksün diye. İleri tıkanık gibi. İnşallah fazla beklemeyiz ya. İnşallah fazla beklemeyiz. Şu şekilde dörtlerimizi yakalım.
Duracağız gibi. Şu şekilde bir sıfır kamerasıyla beraber hemen bir bakalım. Bu arkadaşlar tanış. Bakın bu arkadaşlar bizden. Şu şekilde tırlarını da göstereyim. Hepsine teker teker selamlarımız olsun. Şu şekilde burada sorun neye bakıyorum. Bu adam burada dağa bayra taşa tırmanmaya çalışıyor. Bu adam da burada viraja girdiği için sıkıntı yaşıyorlar. Burada böyle böyle sıkıntılar var. Hani burada ne sıkıntı var bakıyorum. Oo, of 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 of. Siz ciddi olamazsınız. Siz ciddi olamazsınız. Biz nane yedik yani. Buraya kadar nasıl birikti bu trafik, nasıl böyle oldu yani gerçekten bu çok büyük bir merak konusu. Şuna bakar mısınız ya? Oy oy. Yani bayağı sıkıntı yani. Evet biz de buradayız. Aracın güzelliğine bak ya. Bizimkilerin aracı da güzel bak. Sade, şık ve gerçekçi araçları var. Severim ben gerçekçi araçları. <laughs> Arkadaşlar bu yolda bu iş benim ilk defa başıma geliyor. Yani bu yolda ilk defa yani şuranın ben tıkandığını gördüm ve onun için burada beklediğimizi gördüm. Genelde burada birbirimize yol verirdik ama aha aha ben bu Daflı'yı hatırlıyorum. Ben bu askeri tır Daflı'yı hatırlıyorum ya. Biz bunu genelde her videomuzda görüyorduk ya. Adam var ya full askeri ha. Ben de Daf'ı severim. Onun için dikkatimi çekmişti. Hani burada bekleyeceksin deseler inanmazdım ama bekliyoruz. Hani arkadaşlar şu kalabalığı görür müsünüz ya? Ya şu kalabalığa bakın ya. Böyle bir şey olamaz ya. Şuna bakın ya. Bu adam da burada uyudu. Uyuduğu için biz de gidemiyoruz. Bakın yani böyle tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Yani şu kalabalığa bakın arkadaşlar. Bakın biz de buradayız. Bak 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 bak. Oh oh iyi ki buralar boş yani. Gerçi bu adam da burada bekliyor. Tünele girmiyor. Yani haklı olarak. Abi Allah rızası için gidin F yedi çekin. Hala uğraşıyorlar. Yani yarım saat oldu. Gidin artık ya. Hala uğraşıyor ya. Hala uğraşıyor ya. Ya git artık git. Git. Bu burada uğraşıyor. Bu burada uğraşıyor. Ve bunun arkasında tren var yani. Ne yapmaya çalışıyorlar ben gerçekten hiçbir şekilde anlam veremiyorum. Ve burada da bir tane tren var. Yani bu kadar insan sizi bekliyor ya. Bak bak. Bu kadar insan sizi bekliyor ya. Bu kadar insan sizi bekliyor. Sizin nasıl bir zevkiniz var? Nasıl bir oyun anlayışınız var ya? Bak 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 bu kadar insan ya. Bu kadar insan sizi bekliyoruz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ya lanet olsun böyle bir şey olamaz ya. Ya var ya video çekme isteği falan yani oyun oynama isteği falan hepsi gitti ya. Hepsi gitti. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, çıldırırsın ya. Vallahi çıldırırsın ya. Abi götüremediğin dorseyi alma. O dorseyi götüremiyorsan alma. Yani kendine güvenemiyorsan alma. Git eğer bir aksiyona ihtiyacın varsa, bir şeye ihtiyacın varsa git P U B G oyna, Counter oyna veya git G T A oyna. Yani bir şeyler yap ama burada bunu yapma. Yapma yani götüremiyorsan alma abi. Aha önümüzdeki arkadaşlar şahit yani ne kadar zamandır bekliyoruz, böyle bir şey olamaz ya. Hani videoyu çekelim hani hızlı bir şekilde maden yolculuğumuz olsun diye erken saatler giriyorum. Bakın şu an saat öğlen on iki çeyrek geçiyor ve yani biz hala yani daha buradayız yani. Daha buradayız yani bak bak abi bak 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 ben burayı sabahtan belli ben burayı göstermekten yoruldum.
Bu adamlar burada uğraşmaktan yorulmadı. Oh şükür gidiyor. Şükür şükür şükür. Şükür bak gidiyor, gördün mü? Bak gidiyorlar. Şükür ya Rabbi, şükürler olsun. Evet, bizimkiler yavaştan hareket ediyor çünkü karşı şerit de hareket ediyor. Bir de şu şekilde yavaştan gidelim. Şimdi bu elmaları falan madene bırakırız. Hani boş mu çıkarız dolu mu çıkarız bilmiyorum. Hani dolu çıkarsak hafriyat alırız muhtemelen bu araçla. Hani hafriyatta da bence zorlanırız. Çünkü araç dört yüz on beygir. Yani arkaya bir yirmi ton yine hafriyat atarlarsa bizim için çok büyük bir sıkıntı olur. Kankam öyle durma kankam hey. Hani arkaya bir yirmi ton hafriyat atarlarsa biz yine zorlanırız. Hani boş da göndermezler. Boş çıkarsak bayağı iyi olur bu arada. Hani rahat bir şekilde gideriz. Hani onun dışında araç bayağı zorlanıyor gördüğünüz üzere. Yani beklenmeyecek yerde beklemek insanın moralini bozuyor, canını sıkıyor. Yani tuhaf tuhaf şeyler oluyor ya. Ya burada yine bekleyeceğiz gibi. Yavaştan duruyoruz gibi bakayım. Yo, hareket edecekler gibi ama hani bu video biraz yavaşız arkadaşlar. Yani gösterdim yani olayları gösterdim. Aleykümselam. Selektör yaptı. Yani abi. Yani yine ne oldu? Yani yine ne oldu burada? Ben bunu çok pis merak ediyorum. Bakalım bir şey yok. Yol veriyorlar. Geçecekler. Tamam. Tamam bir şey yok ya. Ya Rabbi şükür artık ya. Bir şey yok ya. Şurada biraz da önümüz açılmış. Biz de biraz ileri alalım. Araç kalkmıyor ki. Araç bağırıyor. Arkada yirmi ton var. dört yüz on beygir. Yani şöyle mis gibi bir araç. Şu şekilde on sekiz kırk bir göstereyim. Hani araç bayağı hoş. Şu şekilde biraz camımızı açalım. Beni de görün. Bak bak bak. Yakışıklıya bak yakışıklıya. Bak bak bak. Yakışıklıya bak yakışıklıya. Dın dının dınınınının dın dın. Ben ne yaşıyorum ya? <laughs> Gidiyoruz ama nasıl gidiyoruz? Anam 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 anam. Adam kütüklere girdi. Sonra bizim adama girdi. Bu kütükler yani orada sıkıntı. Bir dahakine dikkat et yani. <laughs> Adam kütüklere gözümüzün önünde girdi ya la. Olan yine bizim öndeki ne oldu ya? <laughs> Kütük faciası. Oy oy.
Bayağı kalabalık abi. Bayağı kalabalık yani. Sıkıntı. Şu bir sıfır kamerasıyla bakalım. Bizim bir karşıya bir ufak yol vermemiz lazım. Gerçi geçerler. Onlar da hafriyat küçük. Hani geçeriz. Sıkıntı yaşamayız gibi. Hadi abi, hadi abi. Evet, karşıyı ufak bir saldık. Şimdi biz de gidiyoruz. Var ya, konuşacağım şeyleri hepsini unuttum ya. Araç çıkmıyor, araç çıkmıyor. Resmi multiplayer gelecek işte, hani S C S açıkladı. iki bin yirmi birin sonlarına doğru gelebilir dediler. Tam bu zaman değişimi olabilir. Hani resmi multiplayer gelirse bayağı hoş ve iyi olur. Hani bayağı eğlenceli şeyler olabilir. Hani S C S yaparsa biraz daha kaliteli olur. Hani sıkıntısız olur. Hani bir de oyunun yapay zeka trafikleri de olur. Bu da gerçekten çok hoş ve gerçekçi oluyordu. Abi ilerisi yine tıkalı, yapma ya. Vallahi ya artık yapma ya. Lütfen ya. Ya lütfen ya, yapma ya. Ben ne günah işledim de bura bu kadar kalabalık ya. Ya ben bir de erken saatlerde giriyorum sıkıntı olmasın diye de. Abi böyle bir şey olamaz ya. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Yak dörtlüğü ya, yak dörtlüğü. Ben burada durdum, viraja girmedim. Yani virajı tıkamayalım diye harfiyatlar girdi. Onlar küçük. Onlardan sıkıntı olmazdı. Yani burada yine sıkıntı ne ki? Yani bak burada adam yirmiye gitmiş. Hani burada sıkıntı ne yani? İyi, trenler gidiyor. Ya bizim bugün yavaş gitmemizin sebebi şu trenler ya. Başka bir açıklaması olamaz bu işin yani. Bu trenler abi. Ula ula bizi solluyorlar. Biz bak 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 bir, bir akıllı sensin. Bir akıllı sensin değil mi? Bir akıllı sensin. Biz burada viraja girmiyoruz viraj tıkanmasın diye. Bir akıllı bir zeki sensin. Şuna bak şuna. Şunun jantlarına, lastiklerine, dorsesine, tırına bak ya. Şuna bak ya. Şuna bak şuna. Bak. Puh, yazıklar olsun sana ya. Bir akıllı sensin zaten. Bir akıllı sensin. Biz de burada bekliyoruz. Hani bu kadar adam affedersin mal. Hani bir akıllı sensin, geldin burada virajı kapattın değil mi? Yani geldin burada virajı kapattın yani. Bravo. <laughs> Allah'ım lütfen sabır ver ya. Abi gel. Gel. Gel, niye bekliyorsun? Gel. Gel abi gel. Gel bak bak yol boş gel. Evet, bizimkiler gidiyor. Ben de gideceğim abi ya. Bizimkiler gidiyor. Allah da kahretmesin. Araç kalkmıyor. Araç gitmiyor. Lo. Şşş. Ya Lanet olsun ya, lanet olsun ya. Şansımı seveyim. Yemin ediyorum var ya, artık delirmeme ramak kaldı. Gerçekten yani az bir şey kaldı. Ondan sonra deliriyorum. Kafayı yiyorum yani, anladınız mı? Vallahi arkadaşlar kim beddua ettiyse sağlam beddua etmiş. Biraz önce benim araç kilitlendi, hareket etmiyordu. Bizimkiler de yazdı, Oğuzhan abi gel, Oğuzhan abi gel, yol açıldı diye de. Vallahi benim aracı kilitlediler ya. Burada bir dövüş, kavga bir şeyler oluyor gibi. Şu şekilde bakarım ileri. Bizimkiler nereye gitti ya? Abi önümüze tren geçmiş yani. Yani önümüze tren geçmiş abi. Çıldırmamak elde değil. Bizimkiler nerede? Aha anam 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 bak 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 beni bekliyor, beni bekliyor bak. Faik beni bekliyor bak, Faik beni bekliyor bak. <laughs> Faik bizi harcadılar Faik. Bizi harcadılar Faik. Yol açıldı. Faik yazmış Oğuzhan abi bekliyorum ileride diye. Eyvallah Faik. Yani lanet olsun ya. Gerçekten lanet olsun ya. Vallahi az daha canımı sıkarlarsa var ya, tır yırmaktan aşağı atacağım ya. Gerçekten yırmaktan aşağı atacağım tırı ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ha, hiç beklenmeyecek yerde bekliyoruz ve yani bütün aksilikler beni buluyor ya. Vallahi bütün aksilikler beni buluyor ya. Bela çekiyorum yemin ediyorum ya. Araç zaten yemiyor, kalkmıyor. Aracı kilitlediler abi. Hareket edemedik biraz önce, gördünüz ya. Vallahi hareket edemedik. Tabi o sırada önümüze yine zibilyon tane adam geçti. Oy oy. Vallahi konuşacak ne istek bıraktılar, ne zevk bıraktılar, ne başka bir şey. Ya neyse, buralarda bir müzik gireriz araya, müzikli devam eder buralar. Biz de biraz ilerleyelim bakalım ne oluyor.
Gelen bu Daflı'yı hatırlıyor musunuz? Biz bununla beraber madene gitmeye çalışıyorduk. Adam madene gitmiş geri dönüyor moruk. Yani zaman ne kadar o kadar hızlı geçtiyse adam geri dönüyor abi. Biz daha madene gidemedik, lanet olsun ya. Abi gidecek misiniz abi? Öndekiler hey. Ya abi gidin gidin gidin. Bak viraj boş. Şimdi ben şu yolda sollama yapsam suçlu ben miyim ya? Bak gelen giden yok. Şimdi ben bu yolda sollama yapsam suç kimin? Gerçekten suç kimin? Yeni mi aklına geldi gitmek? Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi sinir oldum arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Ya nerede bela var bizi buluyor ya. Bela çekiyorum ya. Ya mıknatıs gibiyiz, bela çekiyoruz ya. Of of. Video başında hani güzel bir konvoy eşliğinde madene gideceğiz diye seviniyordum. Hani gel gör ki ortalık karıştı yani. Ortalık karıştı abi. Dayı hadi bizi durdurma dayı. Hadi dayı. Araç tonajlı çıkmıyor dayı. Abi yapma lütfen ya. Ya nasıl becerdin oraya takmayı ya? Yol boş, al genişten he. Bu kadar zor olamaz ya. Vallahi bu kadar zor olamaz ya. Bak sesim gitti yine ya. Vallahi beklenmeyecek yerde bekledik, böyle bir şey olamaz ya. Şimdi de araç yemiyor. Yani yemez tabi abi. Yani yirmi ton yük var. Aracın beygiri belli. Yemez tabi. Evet, bizimkinin yanına geldik. Evet, o da çıkıyor. Şu şekilde selektör koruma yapayım. Çıksın. Heh, çıkıyor. Eyvallah, beklemiş vallahi. Hoş geldin abi yazmış. Hoş bulduk, hoş bulduk. Bas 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 bas. Bas beni durdurma bas. <laughs> Vallahi öndekiler başıma neler geldi bir görseydiniz var ya, araç kalkmadı ya, böyle bir şey olmaz. Aracıma büyü yapmışlar. Dedim ki işte kim beddua ettiyse sağlam beddua etmiş, tuttu abi. Vallahi araç kalkmadı. İleri tak, geri tak, dorseyi bırak, çıkart, kalkmıyor yani. Böyle bir sorun var galiba T M P'de, kalkmıyor.
<laughs> Ya artık lütfen. Lütfen. Bak kendimi yırmaktan aşağı atarım. Bak yaparım. Vallahi yaparım bak. Biz burada niye bekliyoruz ya? Biz burada şu anda niye bekliyoruz ya? Şuna bakar mısınız? Oy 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 maşallah maşallah, bravo bravo. Ha bizimkiler burada. Burası yüklenmiyor mu? Ne oluyor acaba? Burası yüklenmiyor galiba. Evet burası yüklenmiyor. Buralar da kalabalık. Kalabalık abi, kalabalık. Bayağı bir kalabalık hem de. Şöyle bakalım yine. Oh çok güzel olmuş. Oh heh. Aferin. Aferin. Bak biz de buradayız, gördün mü? Biz de buradayız. Eyvallah eyvallah. Alttan herkese selam olsun. İyi videolar falan yazmışlar. Şekli biraz daha ileri alalım. Bizim öndeki kayboldu. Galiba kicklendi ya veya çıktı. Ben de biraz ileri alıyorum ki ortaya kaynak yapmasınlar. Bizimki gelirse zaten Ghost modda içimizde doğar. Ona da yol veririz. Sıkıntı yok. Eyvallah eyvallah. İnmeye çalışıyorum. Tabii inebilirsek. İnebilirsek yani inmeye çalışıyoruz. Ama gel gör ki inemiyoruz. Maalesef inemiyoruz. Adam tren götürüyor bak, gördün mü? Vallahi adam tren götürüyor abi. Bak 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 gidiyor bak, gördün. Evet, Kirkenes'i merak mı ediyorsunuz? Bak aha adam vallahi merak ediyorsunuz derken adam yirmiye gitti. Al işte bak. Bak Kirkenes maden böyle bir yer. Hani kalabalık olabilir. Her an her şey olabilir. Yani buradaki trafiğe hazırlıklı olmanız lazım abi bak. Kirkenes maden böyle bir yer işte bak, gördün mü? Bak, Kirkenes maden böyle bir yer. Bayağı kalabalık bir yer yani. Görüyor musun? Bak bak bak. Oh. Bak gördün mü bak bak bizim arkamızda dolmuş. Vallahi bravo ya. Vallahi bravo. Evet biz de yavaştan ileri alacağız gibi. Nasıl bilirdiniz? Adam geliyor abi. Oh. Oh. Yırmaktan gel yırmaktan. Aha adam çıktı. Bravo. Helal olsun. Adam gidiyor abi. Vallahi bu adam çıkar. Benden demesi. Bu ne yaptı? Bu ne yapıyor burada? Bu da burayı kapatacak şimdi. Çok ayıp. Çok ayıp. Olmaz öyle şeyler. Olmaz öyle şeyler. Evet bizim de önümüz birazcık ilerlemiş. Biz de yavaştan aracımızı salalım abi. Yani arkadaşlar artık naneyi yemiş bulunmaktayız. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır mı? Yıkılır mı? Yıkılır mı? Yıkılmaz.
Oh bak bak bak. Bak oh. Al işte bak ban. Al abi ban. Evet F yedi çekti veya Alt F dört attı. Ban yani, bu bir ban. Bu adam banlanır abi. Bu adam canlı canlı gözümüzün önünde banı hak etti yani. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Oh, gördün mü? Gördün mü? Oh. Bravo ya. Vallahi bravo. Yani emeğe geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Ben bu videoyu böyle hayal etmemiştim ya. Vallahi ben bu videoyu böyle hayal etmemiştim. Bu şekilde aracı biraz daha gösterelim. Araç efso abi. Araç mükemmel abi. Çok gerçekçi bir Merso abi. Anlamsız bir şekilde millet ne yapıyor diye onlara bakıyorum da. Bir şeyler oluyor işte ya. Vallahi bir şeyler oluyor işte yani. Biz bu şekilde madene giremeyiz ya. Gerçekten yani giremeyiz. Çok büyük sıkıntıya gireriz. Bak bizimki burada burada bak bak bak. Videonun başındaki arkadaş. <laughs> Vallahi bizi ayırdılar ya, kusura bakmayın. Bizi ayırdılar. Ana anam kendimi kaybettim kendimi. Heh tamam buradayız tamam. Tamam buradayız bak bak gördün mü? Yo. Oğlum biz neredeyiz? Yok. Aha tamam. <laughs> Ya beynim yandı, kendimi kaybettim ya. Böyle bir şey olamaz ya. İnsan kendi tırını kaybedebilir mi ya? Kaybettik işte. <laughs> Ay ay. Çıldıracağım az kaldı. Çıldırmam az kaldı. Gerçekten az kaldı bu arada. Biraz sonra tırı yırmağa atarsam bilin ki çıldırdım. Bil, bilin ki çıldırdım yani. Yani götüremiyorsan o lanet olası dorseyi alma abi. Alma. Yani götüremiyorsanız almayın. Yani ne diyeyim ki ben daha ne diyeyim ki? Yani bu kadar adam, yani şu rezalete bakın ya. Vallahi yani şu rezalete bakın abi. Vallahi tren gibi oluyor ya. Alttan biri yazmıştı ona diyorum. Götüremiyorsanız almayın abi. Bak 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 şuraya. Yani bunlar olmak zorunda değil yani. Rahat rahat gideriz. Bak adam dorsesine küstü yani. Oh bak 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 bak. Adamın dorsesi gitti abi. Dorsen gitti yani. Ah, gel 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 gel. Oh gel. Yırmaktan gel yırmaktan ne yapıyorsun? O yırmakta <laughs> dorseye saldırıyor. Oh. Oh he. Gördün mü Çinli'yi? Çinli de yırmağa gitmiş. Gidiyoruz ama nasıl gidiyoruz? Siz bir bana sorun ya. Gerçekten ya nasıl gidiyoruz? Ne oluyor? Ne bitiyor? Siz bana bir sorun yani. Can sıkıntısına bakıyorum ya. Konuşacak bir şey de kalmadı. Moraller sıfır oldu. Bakıyorum ne var ne yok diye yani. Size kalabalığı gösteriyorum yani. Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık yani. <laughs> İyi gidiyorlar. Gidiyorlar, gidiyorlar oley.
Adam gözümüzün önünde yok oldu. Evet, yok oldu. <laughs> Biraz önce ses kaydedicisinden ne kadar dakikadır kayıttayız diye bakıyorum. Tam elli altı dakikadır kayıttayız. Evet, elli altı dakika. Bir saat olacak birazdan. Birazdan bir saat olacak. Of. Oha. Oha. Ne oldu? Ne oldu? Oha, biz bir çarpıldık. Bir madene elma getireceğiz diye başımıza gelmeyen kalmadı ya. Vallahi. Aa, dafa bak. otuz üç plaka. Selam olsun. Baya güzel bir dafmış. Hoşuma gitti. Çıkamıyor ama. Adama vurdu. Şuradan şöyle geçeriz. Şuradan şöyle güzelce geçer miyiz? Bakalım, bakalım, bakalım. Evet. Kimseye bir zararımız olmadan geçtik. Aleykümselam. Alttan S A yazmışlar. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Lan kulaklık düştü, kulaklık düştü. Low. Şu an gazı freni bıraktım. Sadece direksiyon kontrolüyle gidiyorum. Hatta şu anda direksiyonu da bıraktım. İnşallah <laughs> karşıdan kimse gelmez. Oh be, şükür be. Ya bu kalabalıktan sağ salim çıkabilmek gerçekten büyük bir başarı. Gerçekten büyük bir başarı. Yo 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 yo. Yo, burada beklemeyelim. Yo, hayır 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 hayır. Hayır, bakalım. Bakalım. Bakalım, iyi, buralar güzel. Bakalım. Bakalım. Maden bildiğimiz gibi ya. Bildiğimiz maden işte yani. Bildiğimiz maden. Bak bizim arkadaş burada beni bekliyor. <laughs> Eyvallah ya, çok teşekkür ederim. Adam bekliyor abi. Arkadaki D A F'ı da güzelmiş ha. Şöyle bir D A F var arkamızda. Güzel. Tam böyle bir Hollanda usulü tır. Çık hacı abi. Bu adam bizden.
Kurgucu sana da selam olsun. <laughs> Selam yolla bana demiş. Selam olsun. Evet, hepinize selam olsun. Ömer Faruk bize de selam demiş de sana da selam olsun. Şöyle biraz kendimizi yirmiye doğru atalım da virajı kapatmayalım. Adamın jantlara bak ha, parlıyor. La biz de bir yirmiye gideceğiz gibi ha valla. Evet arkadaşlar, madene geldik ama nasıl geldik yani, bunu hepiniz gördünüz. Naneyi yedik yani. Gerçekten naneyi yedik. Of of, videoda bir saati buldu. Bilmiyorum siz kaç dakika izlersiniz de. Fark etmez ya. Benim içeri gireceğim mi kaldı ya? Vallahi. Ben niye sinyal verdim? İyice kafam karıştı benim. Beynim yandı iyice ya. Evet. Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. <laughs> Muhammed sana da eyvallah ya. Sonuna kadar geldin. <laughs> Sana da teşekkür ederim. Hadi arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.